Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan özel ve muhteşem videolarla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, en özel paylaşımlarından, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların en güzel karelerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.